Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Arsa tanıtımı için buradayız. Gerçekten çok güzel arsalar getirdik size. beş yüz kırk metre ve altı yüz metrekare arası değişmektedir. Toplamda on iki adet arsamız vardı. üç adet arsa satıldı. Geri kalan dokuz arsanın fiyatları ise sekiz buçuk milyondan pazarlıklı. Bunların haritalandırma, ada parsellerinin hepsi mevcut. İletişime geçerseniz sizinle paylaşabiliriz. Fiyatımız sekiz buçuk milyondan pazarlıklı. Biliyorsunuz e, dün bir inşaat maliyeti, kaba inşaat maliyeti çıkardık. Tepelerde, tepelerdeki inşaat maliyetini merak edenler vardı. Çok ciddi rakamlar e, çıktık. Arsa dahil on dört on beş milyon gibi rakamlara ulaştık. Burada beş yüz kırk metrekare arsamız var. Emsal otuz. İsterseniz tek kat yüz seksen metrekare yapabilirsiniz. Dilerseniz yüz seksen metrekareyi iki kata yayabilirsiniz. Yeşiltepe'de e, arsa büyüklüğü sebebiyle çok tercih ediliyor. Malikane yapılıyor oralarda. Ona benzer arsaları getirdik size. Siz dilerseniz burada iki tane yan yana arsa alıp tevhid yapabilirsiniz. bin yüz metrekare arsa içerisine toplamda üç yüz altmış metrekare inşaat alanı olur. O zaman da kendi krallığınızı burada ilan edersiniz. Ee, havuz alanları, bahçe alanları, kamelya alanları ciddi şekilde gelecektir. Bunun bize maliyeti inşaat dahil tahmini yirmi beş milyon gibi rakamlara mal olacaktır. Aksi halde çukur bölgelerinde bir kilometre uzaklıktaki arsalara istenen rakamlar çok ciddi rakamlar. Bunları sarı sayfalardan takip edebilirsiniz. Eğer iki arsa alıp tevhid yapabilirseniz kendinize yirmi beş milyon civarlarında bir malikane yapabilirsiniz. Bu bölgeler çok güzel bölgeler, çok kıymetli bölgeler. on beş kilometrelik sahil şeridimiz var. Hepsi mavi bayraklı. Doğa, doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Karşımızda görmüş olduğunuz çam ağaçlarının olduğu yer devlet arazisi. Yapılaşmanın tam ortasındayız. Cemevinin üst tarafındayız. Yolumuz tertemiz. İstediğiniz yere yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Dik rampalarımız yok. Gerçekten mantıklı olduğu için bu arsayı çektik. Toplamda dokuz adet kaldı. Siz de kendi inşaatınızı yaparak hem kar elde edebilirsiniz hem de kendi villanızı burada dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok güzel dört artı bir, beş artı bir kocaman yatak odaları olan, kocaman salonu, ayrı mutfaklı, dilerseniz kamelya alanları, bahçede kendinize ait özel yaşam alanlar, hepsini burada yapmanız, e, mevcut. Emsal otuz olayı çok iyi olay. Tek katta yapabilirsiniz, iki katta yapabilirsiniz. Bunu tamamen size kalmış. İnşaatınızı istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi yayabilirsiniz. Genelde burada, e, sürekli vurguluyoruz. Astım hastaları burayı çok tercih ediyor. Çünkü bu bölgelerde, e, oksijenimiz çok temiz, sanayileşmemiz yok, fabrikalaşmamız yok. Binalarımız en fazla iki kat, daire şeklinde kot alırsa üç kat, onun üstü yok. E, çok fazla devlet arazimiz, orman arazimiz mevcut burada.
Sahilde limanımız mevcut. Balıkla alakalı merakınız varsa tekne de koyabilirsiniz. Dağ yürüyüşü yapabilirsiniz. Eğer ot seviyorsanız mantar, çıntar, eşkimen, tilkimen gibi doğa yürüyüşü yaparken bunları da toplayıp evinizde pişirip yiyebilirsiniz. Ee, onun dışında burada hayatı yavaşlatırsınız. Gerçekten burada ömür uzar. Çünkü sıkışık şehir kalabalıkları gibi değil buralar. Sakin, huzurlu, sürekli prim yapan bir bölge. Yatırım olarak da düşünebilirsiniz. E, takdir sizin. İsterseniz iki adet arsa alıp, fakat biz her zaman söylüyoruz, kendi arsanızı kendiniz alın, kendi inşaatınızda kendiniz yapın. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.